Merhaba arkadaşlar, bugün şey şişe düz durdurmaca oynuyoruz. Kazanana bu güzel mi güzel turuncu dünya kupası var. Hadi başlayalım. Su nerede? Ha, şimdi ben suyu sihirle getireceğim.
Burada.
bir, iki, üç gelsin buraya, bir su oraya ışınlansın. Geldi. Hadi bakalım. on hakkımız var. bir. Olmadı. iki.
Kaç, kaç tane durdurdun?
sıfır. Aa!
Kaç hakkım var?
Aa! altı kaldı. Galiba altıyı saymadım. Bu beş. Am. Şimdi dört kaldı. üç kaldı. Arkadaşlar bakın düz durdurdum. bir iki. Aha. bir. Bir hakkım kaldı. Hadi bakalım. Umarım bu güzel dünya kupası benim olur.
Arkadaşlar kullanıyorum. Birini gol olmadı bir. İki de olmadı. Hayır. Dört de olmadı. Aa! Ya bu ne biçim bir şey? Uy!
Arkadaşlar tamam bir.
Bir.
Üç hakkın galiba, evet. Galiba üç. Hayır, iki. Bir. Hadi bir hakkın kaldı. Aa, arkadaşlar ikimiz de berabere bittiği için bir kere daha yarışacağız. Dünya kupası kenarda. Yes. İki. Üç. Ay. Dört.
Hayır.
Hakkım bitti. Hakkım bitti. Sıra bitti. Toplam beş hakkımız var. Ben beş hakta dört kere yaptım. İki.
Sen kaç yapmıştın?
Dört.
Ha.
İki hakkın kaldı.
İki ne çabuk.
Beş hakkın var yani. Bir hakkın kaldı. Umarım yenebilirsin. Hadi üçü de atsan da bir şey ifade etmeyecek. Ve ben dört, Emir üç. Dünya kupası, parıldayan kupa. Git sen de bu su. Ve parıldayan kupa benim oluyor. Parıldayan kupa. Arkadaşlar şey şey futbol videosu da çekeceğiz birazdan. Umarım o videoya da mutlu olursunuz. Bay bay arkadaşlar. Parıldayan Dünya Kupası benim olur.